Mikrofiber yorgan geliyor çift kişilik, 400 liralık fiyatı var. Su bardağı geliyor arkadaşlar, adet fiyatı 35 lira. İkili çocuk çorabı geliyor, farklı renkleri mevcut, 23-26 numara aralığında kaymaz tabanlı bir ürün, 50 liralık fiyatı var. Beanwood'dan ahşap basamak geliyor, 270 liralık fiyatı var. Sky katlanır koltuk geliyor arkadaşlar, %34 indirimli bir ürün, 330 liralık fiyatı var bu ürünün. Kırlent kılıfı geliyor, peluş kumaşlı bir ürün, 125 liralık fiyatı var. Altılı cam pipet ve temizleme fırçası geliyor arkadaşlar, 60 liralık fiyatı olacak. Bebek yastığı geliyor 45 lira. Mama tabağı geliyor, silikon vakumlu bir ürün, iki farklı rengi mevcut, adet fiyatı 130 lira. Bebek lastikli çarşaf gelecek, %100 pamuk bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, 70 liralık fiyatı olacak. Kadın tayt geliyor, small, medium, large, x large bedenlerde fiyatı 80 lira. Erkek bambu çorap çeşitleri geliyor, adet fiyatı 30 lira. Slazenger markasından erkek mont geliyor, medium large, x large ve 2x large bedenlerde 700 liralık fiyatı olacak. Taraklı makyaj aynası geliyor, 130 liralık fiyatı olacak. Yeşil cam sunum tabağı 20 santimetrelik 150 lira fiyatı. Kauçuk salon bitkisi geliyor, 120 liralık fiyatı olacak. Kaktüs çeşitleri geliyor, adet fiyatı 15 lira olacak. Altılı kiraz desen çay kaşığı geliyor, altılı set fiyatı 200 lira. VIP Ahmet'ten yoğurt süzme aparatı geliyor, 3 litrelik 300 liralık fiyatı var. Arzum'dan filtre kahve makinesi tam 4 yıl garantili 1800 lira. Elit Rat'tan koltuk geliyor 450 lira. Bebek nevresim seti gelecek arkadaşlar, %100 pamuk bu ürün, 200 liralık fiyatı olacak. Ayaklı sunumluk gelecek, 80 liralık fiyatı var. Yapraklı kare tepsi 250 lira. Kupa rafı geliyor arkadaşlar, 200 lira fiyatı. Elit Rat'tan tabure geliyor, 100 liralık fiyatı var. Çift renkli el destekli çocuk klozet adaptörü geliyor, 100 liralık fiyatı var. 8 bölmeli konserve dolabı geliyor arkadaşlar, fiyatı 1000 lira olacak. Kadın Velsoft sabahlık geliyor, small, medium, large, x large bedenlerde 300 liralık fiyatı olacak. Tek kişilik pamuklu battaniye geliyor arkadaşlar, çift taraflı kullanılabilen bir ürün 480 lira. Kağıt havluluk geliyor, 200 liralık fiyatı var. Elit Rat'tan sehpa geliyor, 180 liralık fiyatı var. Pamuklu çift kişilik battaniye 180-220 cm ebatlarında 260 lira.
Marginata geliyor, 200 liralık fiyatı var. Skytech'ten 55 inç 4K LED TV geliyor. 2 yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut. 12.500 liralık fiyatı var. Silikon mikro yastık gelecek, 50'ye 80 santimetrelik 100 liralık fiyatı var. Sinbo 3 katlı ışıklı raf geliyor. 2 yıl garantili 550 lira. Doğrayıcı geliyor, 2 yıl Arçelik garantisiyle 900 liralık fiyatı olacak. Arzum'dan çay makinesi geliyor. Tam 4 yıl garantili bir ürün, 1300 liralık fiyatı var. Kapı altı süngeri 35 liralık fiyatı var. Dikdörtgen baton pasta kek kalıbı geliyor, 30 santimetrelik 200 liralık fiyatı var. Pantolon askılığı geliyor, 60 lira. Figürlü keçe organizer geliyor, 100 liralık fiyatı var. Silgeç klipsli mop geliyor, 150 lira fiyatı. Velsoft'tan kaydırmaz tabanlı ev babeti geliyor, 36-40 numara aralığında adet fiyatı 80 lira. Bebek ağız silme mendili geliyor, dörtlü %100 pamuk ürün 60 liralık fiyatı var. Yağ sıçratmaz geliyor, 29 cm 90 liralık fiyatı var. Peluş çocuk yastığı geliyor, 240 lira fiyatı. Çift fonksiyonlu sprey yağlık geliyor, 450 litrelik, farklı kapak renkleri mevcut, fiyatı 100 lira. Jüt kapaklı çekmece içi saklama kutusu 170 lira. Çift kişilik pamuklu battaniye geliyor. Çift taraflı kullanılabiliyor bu ürün, 600 liralık fiyatı var. Mikrofiber yorgan geliyor, tek kişilik 155'e 215 cm ebatlarında 350 lira fiyatı. Emaye kek kalıbı geliyor, 26 cm 300 liralık fiyatı var. Kadın ev botu geliyor, 37-40 numara aralığında 250 lira fiyatı. Kadın keçe terlik geliyor, 37-40 numara aralığında 100 liralık fiyatı var. Yeşil cam meyve tabağı 23 santimetrelik 150 liralık fiyatı var. Taşıma kutulu mama kaşığı geliyor arkadaşlar, 90 liralık fiyatı var. Bebek yorganı geliyor, fiyatı 150 lira olacak. Elit rattan desen masa geliyor, 70'e 120 cm 900 liralık fiyatı var. Evinizi yenilemeniz için çeşitli gereçler geliyor arkadaşlar. 3 basamaklı merdiven geliyor 700 lira. 4+1 merdiven geliyor 700 lira fiyatı. Polisan'dan kuarts iç cephe boyası geliyor. Kumsal beji ve marjinal gri renklerde 10 kilogramlık 280 lira. Kuarts tavan boyası 17,5 kilogram 350 liralık fiyatı var. Büyük tabure geliyor, 80 liralık fiyatı olacak. Emaye ocak küçültücü gelecek, 35 liralık fiyatı var. Katlanır masa geliyor, 70'e 105 cm 530 liralık fiyatı var. Kadın panduf geliyor, 36-40 numara aralığında 200 lira fiyatı.
Alpina markasından beyaz ankastre set geliyor. Davlumbazı, ocağı ve fırını hepsi içinde 2 yıl garantili ücretsiz kurulumu mevcut, 6300 lira. Beanwood'dan çok amaçlı dörtlü raf geliyor, 450 lira fiyatı. Kapaklı mama tabağı geliyor arkadaşlar. Farklı kapak renkleri mevcut. Adet fiyatı 100 lira. Kadın düğmeli pijama takımı geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde ekstra yumuşak kumaşlı bir ürün, 400 lira. Astronot projeksiyon lamba geliyor. Kumandalı ve Bluetooth bağlantılı bir ürün. 2 yıl garantili, fiyatı 500 lira olacak. Metaltex asılabilir iki katlı banyo rafı, 250 lira fiyatı. Anne yanı bebek yatağı gelecek arkadaşlar. %100 pamuk bir ürün, 310 lira fiyatı. Pratik katlanır masa gelecek, 400 liralık fiyatı var. Arkadaşlar mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Farklı desenlerde baskılı sıcak su torbası geliyor. 2 litre kapasiteli arkadaşlar. Adet fiyatı 70 lira. Visco ortopedik yastık geliyor. 500 liralık fiyatı var. Paşa kılıcı geliyor, 120 lira. VIP Ahmet'ten 350 mililitrelik kare saklama kabı geliyor, 37 liralık fiyatı var. Slazenger'dan erkek polar geliyor arkadaşlar. İki farklı rengi var. Small, medium, large, X large bedenlerde fiyatı 360 lira. Cam borosilikat kulpsuz kupa geliyor. Çift cidarlı bir ürün, 120 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cam kapaklı ayaklı fanus gelecek arkadaşlar, 32 santimetrelik, adet fiyatı 200 lira. Fitilli halı geliyor, 120'ye 180 santimetre ebatlarında, 600 lira fiyatı. Dik kenarlı tabak geliyor, 16 santimetre arkadaşlar, bu ürün adet fiyatı 30 lira. Mikrofiber yorgan geliyor, çift kişilik, fiyatı 400 lira olacak. Plastik kollu sandalye geliyor, 230 liralık fiyatı var. Beanwood'dan ahşap minderli ikili plastik çekmeceli raf geliyor, 470 lira fiyatı. Katlanır ahşap bistro set gelecek arkadaşlar, 1300 liralık fiyatı var. Cam borosilikat sürahi geliyor arkadaşlar, 300 liralık fiyatı var. Flanel gömlek geliyor, medium, large, X large ve 2X large bedenlerde fiyatı 260 lira.